Epic Games'in bugünkü bedava oyunu Escape Academy. Escape from the Past. Geçmişten kaçış tarzında bir şey galiba. Bir tür bulmaca oyunu. Benim en sevmediğim tür oyunlar. Bir sola başlayalım bakalım. Nasıl bir oyunmuş görelim. Belki güzeldir, belki zevk alırız. Bazı bulmaca oyunları güzel olabiliyor. Ding. Donk. Evet, sen buradasın diyor. Rezervasyon listesini gördün mü? Bana bir saniye ver diyor. Şey diyor, Escape Shack'a hoş geldin diyor. Escape Shack ne acaba? Kaçış Shack'ı. Shack ne? Bu kulübe gibi şeylere shack deniyor diyor. Kaçış kulübesine hoş geldin mi demek istiyor ya da. The best escape room in the all the land. Bu topraklardaki en güzel kaçış odası. Do you have what it takes to escape the unescapable? Unescapable'ın ne demek olduğunu bilmiyorum. <laughs> Tamam, önemli bir şey yok. Git diyor, kapıya doğru ilerle diyor, değil mi? Şeyine başla diyor. Kaçış odası serüvenine başla diyor. WASD ile oynayacaksın diyor. Mouse'un sol tuşunu kullanacaksın diyor. İnventörüne bakmak için tab'a basacaksın diyor. Hızlı gitmek için shift'e basacaksın diyor. Burayı işaret, imza diyor. Aa, imzalı, bir de imza istiyorlar. İçeride başımıza bir iş gelirse diye. Bu tip şey gerçek hayatta var ya, bu kaçış odaları gerçek hayatta duymuştum.
Good luck in there, I guess.
Şimdi buradan çıkmamız gerekiyor abi. Bu odadan bir şekilde çıkacağız. Olay bu. Burada bir yazı var. Buraya baktıysan asla ayrılamazsın diyor. Bak ne diyor? Open your mind, zihnini aç. Niçin? Unlock the all the powerful key of truth. Ulan bu cümleyi ben şimdi nasıl çevireyim sana? Aa, bir dakika, yukarıda şey var. 9 dakika süre varmış. Şifreyi bulacağız abi önce. Bunun bir şifresi var. Bir yerde bir şifre var. Saat kırılmış 12.30'da. Tamam, 12.30'da saat kırılmış. 12, buraya girelim lan, 12.30 hemen buluyormuşuz. Bir dakika, bir daha girelim. Geri çevirmek yok. 12.30 bir gireceğim bakalım. 12 12 30 olacak. Aha, oldu. Yok anasını, şey çok basit oldu bulmaca. Bir şey aldık. Kadeh ve renkler var. F yazıyordu üstünde. Üstünde F yazıyordu, gördünüz değil mi? Bu kadar kolay olacağını zannetmemiştim. Başka ne var? Burada bir kukla var. Burada bir kasa var. Kuklaya bakalım. Hang in there. Sarıl mı diyor. X'le ne yapıyoruz? Hint dedi. Hint ne ki?
Hint diye bir şey kullandık abi. O bir kutunun içinde bir adam vardı. Şu kutunun içinde mi? Tamam. F'yi aldık, E'yi aldık. Bir de burada bir köpek resmi var. Şurada bir şey var. Tamam. Hint ipucu demek galiba ya. Tamam, elimizdeki eşyalar bunlar. Tamam, buradan nasıl çıkıyoruz böyle? Pervaneye bakalım, bir şey var mı? Tamam, bizi serin tutuyormuş. Kapıdan zaten çıkamıyoruz şu anda. Anahtar olmadığı için anahtar bulmamız gerekiyor. Çöp tenekesine bakalım ne var. Bir kadeh daha var. R. Tamam. Şuna bakmıştık. Şuna baktık mı? Buna bakmıştık zaten. Orada kilitli bir kasa vardı arkada. Ona bir bakalım bakalım. Bunun şifresini bulabileceğiz mi? Aa, bir dakika, harflerle zaten şifre. Bir dakika. Bizim elimizde hangiler vardı? F, E, R. F, E, R'nin kombinasyonlarına bakalım abi. F, E, R. Olmadı. Geri. F, R, E. Olmadı. F ile başlamıyor. E. Bulduk. Anahtarı bulduk. Doğruluk anahtarı. Key of Truth. Tamam. Kapıyı açacağız ve çıkacağız. Bu kadar mı abi? Çıktık. Aa, bitti mi yoksa oda oda mı? Başka bir odaya mı verecek? Tamam. Buradan çıktık biz. Aa bak, buradan çıktık, tamam mı? Şimdi buradan da çıkmaya çalışacağız galiba. Buranın kapısı nerede? Burada birkaç tane oda var. Tamam. Buradan çıkamıyoruz şu anda. Buraya bir anahtar kullanamıyoruz. Tamam. Yerdeki notlara bakalım. Televizyona bakalım. Ulan kumandadan bir de kanal geçme olayı var ya. Tamam. Burada başka ne var? Şu elbise gibi şeyler var orada. Onlar, buna bakabiliyoruz. Tamam, bu teminki televizyon muhabbetiydi. Şu elbise gibi şeylere bakacağız. Tamam. Bir, bak şimdi birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci gibi işaretler var burada. Bu işaretleri bir yerde kullanacağız muhtemelen. Panoda bir şeyler var. Kamera var. Şu odaya bir girelim bakalım neler var.
Bu şey tahtası. Hayalet tahtası değil mi? Bununla işimiz yok. Burada bir şey yok. Burada şey var. Süpürge var. Burada 1, 2, 3 var. Bir şey yapamıyoruz bunlara. Bunlara bir şey sokacağız galiba. 2'ye de bir şey sokamıyoruz. Tamam, bunların içine item sokacağız. Burada bir tane balık var. Burada kalemlerle ilgili bir şey var. Olmadı. Yeniden bu 1, 2, 3 seçtiriyor bana. Deske tıkladığım zaman. Aa, ne var başka? Bakalım, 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 bakalım. Pizza yedik. Ne var başka? Nerede? Muslukta bir şey var mı? Buna baktıydık zaten. Tamam. Şu panoda bir şeyler. Tabaklara bir bakalım. Panoda bir sürü şey var. Bunları topladık buradan. Burada başka toplanabilecek bir şey var mı? Panodan bir sürü item aldık abi. Burada bir şey yok. Şimdilik. Belki ileride açılır. Bunda da bir şey yok. O topladığımız şeyleri kullanabiliriz belki. Arka odada bir şey vardı ya şuraya. Şuraya belki kullanılabilir onlar. Belli bir sıraya göre. Mesela bunu koyduk. Bunların tabii bir sıralaması vardır mutlaka. Biz şu an yanlış koyuyoruz belki bunları. Tamam. Bunların sıralamasını bilmek gerekiyor. Tamam. Çıkabiliyoruz mu buradan? Bekle. Bir şey olmadı yani. Bunun bir sıralaması var. O sıralamayı öğrenmemiz lazım. Tamam. O sıralamayı nerede göreceğiz? Neye göre sıralanıyor? O bulmacayı çözmemiz gerekiyor şu anda. Onunla ilgili bir yerde bir bilgi var mı? İkinci, üçüncü, dördüncü, beşinci diye burada bir şey yok. O topladığımız şeyleri kullanabileceğimiz bir şey bulamadım hala. Ne olabilir? Ne olabilir? Televizyondan bir şey açacağız. O var da. Kaç kere tıklarsam kanal açacak acaba? Onu da bilmiyorum. Yani burada sabaha kadar tıklayabilirim bir şey açılsın diye. Yok. Tamam. Şöyle diyeyim arkadaşlar. Ben bulmacayı çözemedim. Bunun için sizden özür dilerim çözemediğim için. Daha da fazla zorlamak istemiyorum. Çünkü benim tarzım olan bir oyun değil. Ben bu tarz oyunları beceremiyorum. Aa, bir dakika, burada bir şey var.
Ya Q-learning yaptırıyor işte. Tek tek her şeye tıkla diyor bize. Bu sayede bulmacayı çözebilirsin diyor ama ben Q-learning yapan, yani beni yapay zekayla kurup beni eğitmeye çalışan bu tarz oyunları pek sevmiyorum. Çünkü beceremiyorum. Beceremediğim için sevmiyorum. Kendimi bu konuda geliştirmem lazım. Bu oyunu tanıtımını yaptım. İncelemesi olmuştur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonuna kadar izleyenler sonuna kadar izlediğini belirten bir yorum atarsa çok müteşekkir olurum. Çünkü kimlerin sonuna kadar izlediğini çok merak ediyorum. Gerçekten bu benim için önemli. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.